Merhabalar. Yeni sezonumuzun ikinci yayınıyla da beraberiz. Bugün teknik aksaklıklarımızı düzeltmeye çalıştığımız için bir saatlik falan bir gecikme yaşadım. Çünkü araya bunu sokmam gerekti yayınla alakalı. Daha hala tam oturmayan şeyler var. Ama zaman içerisinde oturacağına inanıyorum. O yüzden bugün ikinci yayınımızla hep birlikteyiz. Geçen yayın istatistiklerine falan hiç bakamadım. Bu aralar inanılmaz derecede fazla çalıştığımız için YouTube'a maalesef çok fazla bakma şansım olmuyor. Ama kış döneminde biraz daha aktif olacağım için daha fazla bakıyor olacağım. Sorularınız varsa onları da cevaplayamadım. Şu an ama yorumlardan yazarsanız eğer sorularınızı cevaplayabilirim. Sonrasında da yorum olarak da bırakabilirsiniz. Sorun değil. Bugün geçen hafta hatırlıyorsanız dinleyenler, konumuz kapanışlardı. Neden kapanışları yapmamız gerektiğiyle ilgiliydi. Kapanışların ne olduğuyla ilgiliydi hayatımızda. Dolayısıyla bunları konuşmuştuk. Birazcık mevsimlerden, döngülerden, hayata saygı duyarak yaşamaktan, bir şeyleri açmaktan, kapatmaktan ve bunların neden önemli olduğundan bahsetmiştik ve bu sezon özellikle ana temamızın benim İran'daki kadınlara yapılan şiddetten çok fazla etkilenmem olduğunu size söylemiştim. O yüzden aslında bu olaylar ve Türkiye'de de kadınlar, erkekler, aile, çocuklar bu tip temalar üzerinde çok fazla zaten gidip geliyorum. O yüzden bu temalardan birazcık ilhamlandığımı her zaman söylemiştim. Dolayısıyla size bu konulardan birazcık bahsediyor olacağım bu sezonda. Bugünkü konumuz da neden herkes için özgürlük, kadınlar için değil diye bir temamız var aslında. Ve bununla ne demek istediğimden birazcık bahsetmek istiyorum size. Bu konuda sizin fikirlerinizi de duymak isterim. Yani yorumlara yazarsanız çok iyi olur. Oradan da konuşmaya devam edebiliriz.
Neden herkes için özgürlük, kadınlar için değil? Bu iki yönlü bir konu aslında. Benim daha çok konuşmaktan hoşlandığım kısmından birazcık bahsetmek istiyorum. O da şu. Her zaman kadınların mağdurlaştırılması ya da kurbanlaştırılmasına maruz kaldığımızı gözlemliyorum. Ben bir antropolog olarak da beni görebilirsiniz. Yani profesyonel açıdan da baktığımı da düşünebilirsiniz. Aynı zamanda büyürken kendi yaşadığım ve gözlemlediğim şeyleri de birazcık süzerek aslında burada size anlatıyorum. Kendi başımdan geçen şeyler, kendi yaşadığım ve zorlandığım inanç sistemleri, kendi kültürümüzün beni ne kadar kötü etkilediği, ne kadar iyi etkilediği yanlar, hepsini birleştirerek aslında konuşuyorum gibi düşünebilirsiniz. Anlatmak istediğim şey her zaman kadınlar için özgürlük, çocuklar için hayat, işte kadınlar ve çocuklar önden buyursun ya da ne bileyim işte onlar mağdurlar ya da onlar işte zayıf olan halkalar ya da onlar korunmaya muhtaçlar ya da bu tip böyle bir algı demeyeceğim çünkü evet bunda gerçeklik payı var ama algı yaratıldığını ben düşünüyorum. Yani şu manada algı diyorum. Böyle bir algı hiç yoktan tabii ki de yaratılmıyor. Böyle bir durum var. Ancak böyle bir algının yaratılmasının bize hiçbir faydası olmadığından aslında bahsetmek istiyorum. Yani işte ben kadınım, ben eziyim, ben zayıfım ya da ben çocuğum, ben küçüğüm, ben zayıfım gibi bir algıda büyüyen ya da yetişen bir kültür olursak eğer biz ve böyle kadınlar olursak zaten hiçbir şekilde içimizdeki o vizyoner kadınla ya da vizyoner çocuklarla, çocuklarımızın içindeki bilge karakterlerle ya da kendi içimizdeki bilge karakterlerle küçüklükten itibaren bağ kuramamış bir şekilde büyümüş oluruz. Ve eğer toplumunuzda, ki bu sadece Türk toplumunda değil, Avrupa toplumunda da aynı şekilde oldu. Mesela işte bilge kadınlara cadı diyerek yakılmalarından tutun da kadınlara yapılan türlü türlü işte Afrika'daki kadın sünnetleri, yani birçok eziyetten bahsedilebilir. Tabii ki de burada işte erkeklere de yapılan eziyetler var, kadınlara da tamamen yani yanlış algılar ve düşük bilinç seviyelerinin ürünü olarak tamamen bir hayal ürünü olan düşünce sistemlerinden kaynaklı böyle eziyetler ve vahşet dünyada var olmaya devam ediyor hala. Ve biz bunu Bugün konuşmamın sebebi kişisel olarak nasıl kendi hayatımıza indirgeyebiliriz, nasıl kendi hayatımızda bu farkındalıkla yaşayabiliriz ve bu farkındalık bana ve bana dediğim yani size, ben olarak düşünün, bana ne katar diye düşünerek dinleyin. Yani bana böyle bir farkındalık, bu yayında dinleyeceğim farkındalıklar ne katar diyerek dinlerseniz eğer bu yayınları daha çok aslında görebilirsiniz ki kendi hayatınızda istemsizce edindiğiniz inanç sistemleri, fikirler veya rollere büründüğünüzü gözlemleyebilirsiniz. Mesela ben bir kadının eşine baktığımda ya da bir adama baktığımda, adamın annesine baktığımda, kadın rollerine baktığımda, anneannesi, halası, teyzesi, bu rollere baktığımda ya da kız çocuğu olan bir adamın onu yetiştirme şekline baktığımda ya da kadının baktığımda o ailedeki vizyonerliği ya da vizyonsuzluğu çok net bir biçimde görebiliyorum. Bir süre tabii ki de gözlem yapmam gerekiyor. Dolayısıyla buradaki vizyonerlik ve vizyonsuzluğun gelmesindeki temel şey, etmen, bu insanın, kadının özellikle kendini mağdur ya da kurban rolünde veya ezik ya da güçsüz rolünde görmesinden kaynaklandığını gözlemliyorum. Ve toplumda da bunu nasıl görüyoruz mesela? İşte kadına şiddete dur deyin, İran'daki kadınları kurtarın, kadınlara bunlar yapılmasın, biz kadınız şöyle böyle vesaire gibi bir algıdan gelerek hani kadınız mağdur, yani kadınız ne demek? Eşittir mağduruz, eşittir güçsüzüz, eşittir bir boka yaramıyoruz, eşittir yani bizden hiçbir şey olmaz, bizi kurtarın, bize bunları yapmayın, işte erkeklerde bütün hata ya da kadınlarda bütün hata, hani birinde ama hata, ama kesinlikle o mağduru oynayan kişilerde kesinlikle hata yok yani. Yani böyle bir algı söz konusu. Tabii ki bir hata varsa hepimizin hatası. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani bütün jenerasyonların hatası veya cahilliği veya işte ne derseniz adına evrimleşememişliğimiz diyeyim. Ama burada kişinin kendisi kadın ya da erkek fark etmeksizin, yani cinsiyet fark etmeksizin kişinin kendisi bir ruh parçası olduğu için, insan olduğu için, bu bir yani kediden bahsetseydik bütün kedigillerden bahsediyor olurduk. Dolayısıyla biz insandan bahsetmeliyiz. Bugünkü konu aslında bununla ilgili. Yani Neden herkes için özgürlük demeliyiz de kadınlar için özgürlük dememeliyiz ben aslında anlatıyorum. Kadınlar için özgürlük, çocuklar için bilmem ne, işte hayvanlar için şöyle böyle. Şimdi eğer kadın erkek diye sürekli biçimde ayırmaya devam edersek biz bu mevzuyu gerçekten işin içinden hiçbir şekilde çıkamayacağız ve burada işin içinden çıkamadığımız nokta da işte bu kurban psikolojisi, bu eziklik psikolojisi ya da güçsüzlük psikolojisinin altından kalkamıyoruz aslında. Burada kadın erkek fark etmeksizin, çocuk fark etmeksizin kişiye eğer biz çocukluğundan itibaren bu bilinci, bu bilgeliğin kendi içinde yattığını öğretebilirsek, kendi vizyonunun olabileceği ve gerekli bütün gücün damarlarındaki kanda mevcut olduğunu bir insana, sen bir insansın ya, kadınım, ben Türk kadınıyım, ben bilmem neyim diye kalıba girmeden sadece ben bir insanım, ben işte bir kulum, yaratıldım ve benim içimde bir güç var. Benim yaşadığım sistemin içerisinde bir güç var. Ben bu sistemle bütünleşik bir biçimde zaten yaşıyorum. Doğal olarak doğduğumdan itibaren bebek olarak zaten bu farkındalığa sahibim. Ama sonradan işte kızlarımızın, kadınlarımızın, erkeklerimizin, erkek çocuklarımızın fark etmeksizin kafasına böyle saçma sapan düşünceler eğer sokmazsak, ki kendi kafanızdaki düşünceleri bir kenara bırakın diye gerçekten konuşuyorum şu anda. İşte ben kadınım, bunu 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 yapabilirim. Ben erkeğim, bunu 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 yapabilirim gibi değil de ya da bana bu oldu, işte kocam bana bunu yaptı, karım bana şunu yaptı ya da ben bunu yapamadım, ben bunu yapamam, ben bunu bu kadarını yapabilirim gibi bir algı dışında zihninizi tamamen açıp gerçek kapasitenizi eğer keşfe çıkabilirseniz ciddi manada hani bu kadınlar için özgürlük söyleminin ben resmen dünyanın ortasından silinmesini istiyorum. Gerçekten ciddi manada. Kadınları bu söylem kadar ezik gösteren, güçsüz gösteren bir söylem daha yok yani. Herhalde ikinci söylemde önce kadınlar ve çocuklar olabilir yani. İkinci söylem de budur yani. Ben kadının toplumda güçsüz, zayıf, kurban, vizyonsuz, bilgeliksiz, ne bileyim eziğin türlü türlü kelimesini siz hayal edin. Görülmesinden gerçekten sıkılmış bir insanım. Yani hatta ben 6-7 sene kadar yurt dışında yaşadım, Belçika'da yaşadım. Türkiye'ye dönmek istememe sebeplerimin başında bu geliyor. Yani kadının ezik olarak görülmesi, kendini eziklemesi, toplumda eziklenmesine müsaade etmesi, başta zaten kendi kendini eziklemesi. Yani bu sorunu çözebilecek tek kişi varsa o da erkekler değil arkadaşlar. Bu sorunu çözebilecek tek kişi sizin kendinizi, kadınların kendini ve kız çocuklarını ezik olarak görmemesinden geliyor. Yani bende bilgelik var ve ben buna güvenebilirim. Ben yapabilirim. Ben her şeyi yapabilirim. Ben bir erkeğin yapabildiği her şeyi yapabilirim. Bir erkek benim yapabildiğim her şeyi yapabilir. Yani burada bir yapabilirite sorunu yok yani. Kesinlikle yok. Yani bu nereden çıkmış gerçekten bilmiyorum ama çok saçma bir düşünce. Herkes istediği her şeyi yapabilir bu dünyada. Her şeyi. Yani herkesin eşit bir kapasitesi var. Bu mana yapabilirite kapasitesinde her şeyin eşit bir kapasitesi var. Neden? Çünkü zaten bir şeyi başarmak için bir ordu kadar insana ihtiyacınız var. Tek başınıza zaten bir şey başarmayacaksınız bu dünyada. Tek başınıza başarmayacaksanız zaten hep beraber bir şeyleri başarıyorsak herkes bunu yapabilir ki. Herkes yapabilir. Yani burada ben kadınım, eşim bana bunu yaptı. Ben kadınım, başka bir kadın işte beni sırtımdan vurdu. İşte kadınların suçu, erkeklerin suçu bilmem ne. Yani şimdi burada İlk önce kendinize dönmeniz gerekiyor. Yani kendimize dönmemiz gerekiyor. Ben nerede duruyorum? Ben kendi içimde kendimle ilgili ne düşünüyorum? Ben kendimi nasıl görüyorum? Ben kendimle ilgili, kadınlarla ilgili, eğer ben bir kadınsam, insansam, insan haklarından bahsediyorsak ben kendimle ilgili böyle söylemlerden neden rahatsızlık duymuyorum? Neden erkekler için özgürlük diye bir söylem yok? Hani bunu bir düşünün. Erkekler için özgürlük. Erkekler başörtüsünden bilmem ne yapsın. İran'da erkek krizi yaşanıyor. Hani neden böyle bir şey yok? Hani bunu bir düşünün mesela. Erkeklerle ilgili söylem işte erkeklerin haksızca askere alınması, işte devletlerin onları kötü anlamda kullanması vesaire. Bununla ilgili vardır yani ki orada da hani sıkıntılar var. Ama hani burada şöyle bir eziklikten söz edilmiyor. Kadınlar için özgürlük. Buradaki eziklik orada yine yok. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hani burada kadın olarak ben ya da insan olarak ben bundan eğer rahatsızlık duyuyorsam ya da duymuyorsam da neden duyuyorum ve neden duymuyorum diye kendimize sormamız gerekiyor. Ve bu kurban psikolojisini, bu eziklik psikolojisini, bu bilge kadın olmamazlık psikolojisini ya da kendi bilgeliğinizi kullanmama lüksünüzü gerçekten yok. Yani kendi bilgeliğinizi kullanmama lüksünüz yok. Bu herkesin hayatına mal oluyor. Eğer siz kadın olarak, erkek olarak fark etmeksizin kendi bilgeliğinizi kullanmıyorsanız, kendi vizyonunuza yürümüyorsanız bu önümüzdeki jenerasyonların hayatına mal oluyor. Sizin kendi hayatınıza mal oluyor. Ahiretinize çok yüksek ihtimalle mal olacak.
Eşinizin hayatına mal oluyor, eşinizin vizyonuna mal oluyor, çocuklarınızın hayatına, bütün geniş ailenizin hayatına mal oluyor. Artı ülkenize mal oluyor, doğaya mal oluyor, bütün diğer ülkelere ve insanlara ve hayvanlara mal oluyor. Yani böyle bir lüksümüz yok. Kendi bilgeliğimi ben bugün kullanmayı vereyim. Ben bugün kendimi aşmayı vereyim. Ben bugün işte ne bileyim beni eziklemelerine izin vereyim ya da kendi kendime eziklemeye izin vereyim gibi bir lüksümüz yok yani. Hiçbirimizin yok bu dünyada. Nasıl ki bir erkek, bildiğimiz erkek kalıbından bahsediyorum, sabah kalkıp işine gidiyorsa bir kadın da aynı ciddiyette sabah kalkıp hayatını yaşamak durumunda. Nasıl ki bir kamyon şoförü kalkıp o kamyona malları yükleyip gece gündüz durmadan o malı sevk etmeye çalışıyorsa biz yaşam koçlarının da ya da doktorların ya da işte part-time çalışanların ben bugün çalışmayı vereyim, ben bugün işte hizmet etmeyi vereyim ya da ben bugün uğraşamayacağım ya bunu başka birisi yapsın deme lüksümüz yok hayatta. Yani her gün çalışmalıyız. Hatta sıkı çalışmalıyız ve her gün elimizden gelenin fazlasını yapmak için gayret göstermeliyiz bu dünyada. Dolayısıyla bu söylemlere kesinlikle ve kesinlikle ben karşıyım. Yani kişisel olarak sizi bilmiyorum. Size burada akıl verecek halim de yok. İşte siz de karşı olun falan gibi. Ama birisi ben televizyonda ya da orada burada kadınlar için özgürlük, bilmem kim için adalet falan gibi şeyler duyduğumda gerçekten bu kişiler neden bu haksızlığa uğruyor diye kendine soruyor mu acaba diye düşünmeden edemiyorum. Tabii ki de her zaman haksızlığa uğramak bizim suçumuz değil. Bunu da söylemek istiyorum. Hani buna kesinlikle karşı değilim. Bu düşünceye. Tabii ki de bazen bize de haksızlık yapılabiliyor ama yani bu artık böyle jenerasyonlar boyunca süren bir haksızlıksa ve bu kabullenilmiş bir haksızlıksa ya da haksızlıklar silsilesi hayatınızda devam ediyorsa hayatınızın her alanında kendinize dönüp sormanız lazım. Bir saniye ya, ben burada mağduru oynuyor muyum? Ben burada kurban rolünde miyim? Ben burada mahkum gibi mi hissediyorum kendimi? Ben burada seyirci mi kalıyorum hayatıma ve hiçbir şey yapmıyor muyum? Paralize olmuş gibi mi davranıyorum? Kendi haklarımı neden savunmuyorum? Kendimi neden gerçekleştirmiyorum? Neden kadınlar için özgürlük diye bir söylem var bu dünyada? Neden? Hani bunu bir sormanız lazım kendinize gerçekten ciddi manada. Kadınlar için özgürlük söylemini ben kesinlikle kabul etmiyorum. Kadınlar için özgürlük diye bir söylem kesinlikle olamaz. Oluyorsa erkekler için özgürlük diye de bir söylem olmak zorunda.
Neden öyle bir söylem yok diye bütün kadınlar kendine sormalı ve kendini sorgulamalı. Neden kadınlar bu eziklik ve kurban psikolojisini bir türlü aşamıyorlar kendi içlerinde? Neden? Neden sürekli mağduru oynuyorsun? Neden sürekli ezikliyorsun kendini? Neden kendini gerçekleştirmek için hiçbir şey yapmadan bütün gün evde oturuyorsun? Hiçbir şey yapmadan televizyon izliyorsun? Neden hiçbir şey yapmadan, neden kendini merak etmiyorsun? Neden potansiyelini merak etmiyorsun? Neden bir şeyler yaratmıyorsun? Neden üretmiyorsun? Neden satmıyorsun? Neden network yapmıyorsun? Neden insanlarla konuşmuyorsun? Neden sokağa çıkmıyorsun? Neden araba sürmüyorsun? Neden diğer ülkeleri ziyaret etmiyorsun? Seyahat etmiyorsun? Neden masayı parayı masada bırakıyorsun? Neden kazanabileceğin, hak edeceğin şeyleri kazanmak için uğraşmıyorsun? Neden evde oturuyorsun? Hani bunu ciddi manada bütün kadınların kendine sorması gerekiyor. Ki bir sonraki jenerasyon doğurduğunuz kız çocuklarına her gün kalkıp çok güzel yiyeceklerle mamalar yapmayı biliyorsunuz. Kalkıp da o kız çocuklarının geleceği için sokağa çıkıp adım atmayı bilmiyorsunuz. Bu mu yani? Bilmiyor musunuz gerçekten? Gerçekten bilmiyor musunuz? Gerçekten bu kadar vizyonsuz musunuz? Gerçekten bir vizyonunuz yok. Gerçekten bu kız çocuğunu ben ölünce nasıl bir dünya bırakacağım? Ya da benim torunlarım nasıl bir dünyada yaşayacak? Ya da işte kul hakkına girecekler mi? Ya da doğru insan olacaklar mı? Ben buna tamam din eğitimini vereyim, iyi insan olmasını öğreteyim de hani ben buna nasıl bir örnek anne oluyorum diye kendinize soruyor musunuz? Sizin her gün yaptığınız davranışları tekrar edecek o kız ya da erkek. Sizin düşünce sisteminizi alacak. Onları entegre edecek. Layığıyla gerçekten bu insanlara örnek oluyor musunuz? Bunu düşünüp de mi ebeveyn oluyorsunuz? Yoksa ay ben bir çocuk yapıvereyim de çocuk yapıvereyim. Hani Allah da zaten cennet anaların ayağı altında demiştir. Çocuk yapmalıyım ben. O zaman anne baba olmak çok güzel bir duygu. Herkes bu duyguyu tatsın. Hemen bir tane ben de doğurayım. Ne olursa olsun. İyi bir anne olmuşum, örnek olmuşum, vizyonum var mı, bilgeliğimi dinleyebiliyor muyum? Hiç, sıfır. Yani bunları gerçekten düşünüp düşünmediğinizi merak ediyorum. O yüzden lütfen yorumlarda yazın. Nasıl bir noktada duruyorsunuz? Çünkü benim gözlemlediğim kadarıyla hiçbir noktada durmuyorsunuz. Evde oturuyorsunuz, televizyon izliyorsunuz. Temizlik yapıyorsunuz, yemek yapıyorsunuz. Bu kadar. Ve bunun birine ciddi manada faydası olacağını düşünüyorsunuz.
Yani bunun hiç kimseye bir faydası olmadığı gibi size çok büyük zararı var. Size ve gelecek jenerasyondaki bütün dünya kadınlarına zararı var. Eğer duymadıysanız son 10 senedir bir akım var. Bu akımın adı Gelecek Feminendir akımı. Gelecek Feminendir akımı. Eski toplumlara baktığımızda dünyanın birçok toplumu ataerkil toplum değil, anaerkil toplum oluşturuyor. Bu anaerkil toplumu oluşturmasının temel sebebi yaratıcı gücün feminen güçten gelmesi ve bütün doğadaki enerjinin aslında feminen kısmının, bu anaçlık kısmının dengede olması gerekliliğinden kaynaklanıyor. Anaerkil toplumlarda erkeklere eziyet edilmiyordu. Ataerkil toplumlarda kadınlara eziyet ediliyor. Tutup da biz buradan anaerkil toplum, Türk toplumu da anaerkil bir toplum bu arada, anaerkil bir topluma geçiş yapalım demiyorum. Ama böyle bir akım var, gelecek feminendir diye. Hepinizi bu akıma araştırmaya ve bu akıma katılmaya davet ediyorum. Bu feminizm gibi bir şey değil. Tamamen kadınların kendi içindeki gücü uyuttuğu ya da eziyete uğradığı, bu gücün bir dengesizliğin olduğu, dünyadaki doğal akışta bir dengesizliğin olduğu ve burada feminen enerjinin uyanması gerektiğine dair bir çağrı yüzünden oluşmuş bir akım bu. O yüzden herkesi, bütün kadınları gerçekten kendini bir sorgulamaya ve artık bu kurban rolünden çıkmaya, kendi bilgeliğini, kendi vizyonunu dinleyip takip etmeye çağırıyorum ben burada bugün. O yüzden konumuzu tekrar hatırlıyorum. Neden herkes için özgürlük denilmeli? Kadınlar için özgürlüğü ben kabul etmiyorum. Neden herkes için özgürlük, kadınlar için değil? Hem de içinde bir ironi de var bunun. Yani neden herkes için özgürlük varken kadınlar için özgürlük yok? Bunu da anlatmaya çalışan bir söz dizesi bu. O yüzden birinci argümanım, ben kesinlikle ve kesinlikle kadınlar için özgürlük söylemini kabul etmiyorum. Kadınları erkeklerden ya da diğer insanlardan ya da diğer hiçbir varlıktan, doğadaki hiçbir varlıktan ayrı tutamazsınız. Veya bence hiçbir canlıyı hiçbir canlıdan ayrı tutamazsınız. Herkes eşittir, denktir. Herkes aynı saygıyı hak eder. O yüzden herkes için özgürlük olmalı. Konuşuyorsak herkes için özgürlüğü konuşalım. Tutup da kadınlar için özgürlük, yunuslar için özgürlük, balinalar için özgürlüğü artık konuşmayalım. Konuşuyorsak herkes için özgürlüğü konuşalım. Hatta bence herkes için özgürlüğü dahi konuşmayalım. Çünkü herkes özgür olsun zaten. Anlatabiliyor muyum? Herkes bu kurban rolünden çıksın ve ciddi manada özgür olsun.
Ki biz bunları artık konuşmak zorunda kalmayalım. Bunu bugün bir farkındalık yayını olarak düşünebilirsiniz. Bir sonraki hayatınızın, bugün başlayacak olan hayatınızın ilk günü olarak düşünebilirsiniz. Bence sıfırdan başlayın. Sıfırdan, tekrardan ben kimim? Neden buradayım? Ne yapmaya geldim? Amacım ne? Benden beklenen ne? Ve benim inançlarım ne? Ben neye inanıyorum? Ben kimim? Bunda gerçekten ciddi manada bir keşif sürecine girin. Hiç tanımıyorsanız kendinizi, tanıyorsanız tanıdığınız kadarını bulun, bırakın yan tarafınızda. Oradan hareketle bir şeyler yapmaya başlayın ve geri kalan kısmınızı keşfe başlayın. Hiç tanımadığınız kısmınızı, bilinmeyen potansiyeli keşfetmeye başlayın ve ciddi manada harekete geçin. Yani oturup durmayın. Harekete geçin. Bir şeyler yapın. Bir şeyler yapın. Yani aynı günü tekrar tekrar yaşamayın. Bir önceki gününüz bir sonraki gününüzden farklı olsun. Çocuklarınız için örnek anne baba rol modeller olun. Uzaklarda aramak zorunda kalmasın çocuklar. Örnek anne baba rol modelleri. Hemen yanı başında olsunlar. Yani sizin göreviniz bu. Ebeveyn olmak bu demek. Örnek rol model olmak demek. Her anlamda. Her anlamda. Her anlamda bakın. Bütünsel olarak. Bir anlamda değil yani. Şu konuda annem çok iyiydi, bu konuda çok kötüydü demesin insanlar, çocuklarınız. Her konuda kendinizi geliştirin. Bütünsel olarak iyi olun. Bütünlük arz edin. Bir konuda bir şey söylerken diğer konuda tam tersini yapmayın. Bunlar için ciddi manada farkındalık gerekiyor. O yüzden sizi sürekli programlara çağırıyoruz. Bizim programlarımıza gelmezseniz başka koçlarla çalışın. Piyasada 200, 300 bin, 400 binden fazla belki koç var Türkiye'de şu anda. Gidin birini bulun, kendinize göre onunla çalışın. Ya da Eforsuz Yaşam Hareketi'ne gelin. Kendinize yatırım yapın. Kendi kendinize kendi kör noktalarınızı göremezsiniz. Bu imkansız. Biz de göremiyoruz. O yüzden evrilmeye mecburuz. Einstein'ın söylediği gibi güçlüler hayatta kalmıyor bu dünyada. Güçsüzler de ölmüyor. Kim hayatta kalıyor? En esnek olanlar, en kolay adapte olan hayatta kalıyor. Yani evrime en kolay adapte olabilenler hayatta kalıyor. Mevzumuz tabii ki de hayatta boşu boşuna kalmak da değil. Eğer burada bir işiniz yoksa zaten hayatta kalmanın da bir anlamı yok. O yüzden ciddi manada bugün ve bu yayınların hepsinde size böyle vurucu konuşmalar yapmak istiyorum. Tabii ki de soft konularımız da olabilir ama özellikle bu sezon daha fazla uyandırıcı konuları gündeme almak istiyorum.
Ben bu tip konularda konuşmaktan hem çok hoşlanıyorum hem de çok gerekli buluyorum. Çok da teşekkür alıyorum. İyi ki bu konuyu konuştun ya da bana bunu söyledin ya da bana sert yaptın ve beni uyandırdın gibi. Tabii ki de çok sert de konuşmuyorum. Çünkü sertlikte de bir yere varılmayacağını biliyorum ama bu noktada ilginizi çekebilmek adına bu konuları gündeme getirmek zorundayım. Bu konuların kameralar arkasında, kapalı kapılar ardında biz zaten sürekli bunları konuşuyoruz. Kameralar önünde herkesle konuşulması gereken konular olduğunu düşünüyorum. Yani daha çok toplumun içerisinde bu konuların gündeme gelip farkındalık yaratılması ve bu noktada aksiyona geçilmesinden yanayım. O yüzden de bu farkındalık yayınlarını yapacağım. Ne kadar çok dinlerseniz ve paylaşırsanız o kadar da yayılır. Evet, çok fazla tabii ki biraz geç kaldığımız için çok katılımcı şu an canlı yayında izlemiyor sanırım. Kaç kişinin izlediğini falan hiçbir şey göremiyorum. Ama yorumlarda bekliyorum mesajlarınızı. Nasıl buldunuz? Neler oluyor hayatınızda? Ne kadar kurban psikolojisindesiniz? Ne kadar çok çıkmanız gerekiyor? Bunların hepsini konuşalım. Ve haftaya inşallah saat 5'te <laughs> görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın diyorum. Görüşürüz.